Selamünaleyküm, hayırlı akşamlar diliyorum. Bugün Ebu Sufyan bin Haris'in hayatına konuk olacağız. Rabbim bizlere hayırlı ilimlerini nasip eylesin. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ebu Sufyan bin Haris, karanlıktan aydınlığa. Bu başka bir Ebu Sufyan, Ebu Sufyan bin Harp değil. Onun hikayesi delaletten hidayete, nefretten sevgiye, mutsuzluktan saadete ermenin hikayesidir. Yine onun hikayesi uzun ve boş yorgunluklarla ruhu ağırlaşmış bir kimsenin Allah'a sığınınca onun rahmetinin ne denli geniş olduğunu göstermesinin hikayesidir. Düşünün ki tam 20 yılını Ebu Sufyan İslam'a sürekli bir düşmanlıkla geçiriyor. Tam 20 yıl. Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamberliğinden itibaren büyük fetih günü yaklaşıncaya kadar Ebu Sufyan daima Kureyş yandaşlarını destekliyor, şiiriyle Resulullah'ı hicvediyordu. Düşmanlıkta öylesine gayretliydi ki Kureyş'in savaş için toplandığı kuvvetlerden hiçbir zaman geri kalmıyor. Üç kardeşi de Nevfel, Rabia ve Abdullah ondan önce Müslüman olmuşlardı. Bu Ebu Sufyan Resulullah'ın amca oğluydu. Çünkü o Peygamber Efendimizin dedesi Abdülmuttalib'in oğlu Haris'in oğluydu. Sonra o Resulullah'ın süt kardeşiydi. Çünkü Resulullah süt annesi Halime hanımefendi birkaç gün onu da emzirmişti. Nihayet bir gün kader onu mutlu dönüşe çağırdı. O da oğlu Cafer'i çağırdı ve ailesine biz ikimiz yola çıkıyoruz dedi. Nereye ey İbnül Haris? Resulullah'a. Onunla birlikte alemlerin Rabbine teslim olmaya. Atını dört nala mahmuzladı. Adeta tayyi mekan edercesine gidiyordu. Nihayet bir yerde konakladığında hareket halindeki bir ordunun öncülerini gördü. Anladı ki Resulullah Mekke'yi fetih için geliyor.
Hemen ne yapacağını düşündü. Çünkü bir savaşçı ve hicveden bir şair olarak kılıcını ve dilini İslam aleyhine kullandığı uzun geçmişinden dolayı Resulullah onun öldürülmesine izin vermişti. Binaenaleyh İslam ordusundan birisi görecek olsa onu öldürmekte tereddüt etmezdi. Dolayısıyla Müslümanlardan kimsenin gözüne ilişmeden her şeyden önce kendisini Resulullah'ın huzuruna atmaya bir çare bulmalıydı. Kıyafet değiştirerek oğlu Cafer'le birlikte yaya olarak epeyce yürüdü. Nihayet Resulullah'ın ashabı ile birlikte gelmekte olduğunu gördü. Onlar konaklayıncaya kadar bir kenara çekilip saklandı. Ve onlar konaklayınca birdenbire yüzündeki örtüyü kaldırarak kendisini Resulullah'ın önüne attı. Peygamber onu hemen tanıdı ve yüzünü çevirdi. Ebu Sufyan bu sefer başka bir taraftan tekrar geldi. Resulullah yine ona yüz vermedi. Bunun üzerine Ebu Sufyan ve oğlu Cafer birlikte haykırarak Allah'tan başka ilah olmadığına, Muhammed'in de onun elçisi olduğuna inanır ve şehadet ederiz dediler. Ardından kınamak yok ey Allah'ın Resulü diyerek Nebi'ye yaklaştı. Resulullah da evet kınamak yok ey Ebu Sufyan diye cevapladı. Sonra onu Hazreti Ali'ye teslim ederek amcaoğluna abdesti ve sünneti öğret. Sonra onunla birlikte tekrar bana gel dedi. Bunun üzerine Hazreti Ali onunla gitti. Bir süre sonra geri döndüğünde Resulullah şöyle buyurdu. Git Müslümanlar arasında de ki Resulullah Ebu Sufyan'dan razı oldu. Siz de ondan razı olunuz. Allah zamana hükmederek ona mübarek ol buyurdu. Böylece zaman bütün boyutlarıyla bedbahtlık ve dalalete kapandı ve onun sınırsız rahmetinin kapıları açılmış oldu. Zaten o Bedir'de Müslümanlara karşı savaşırken şahit olduğu şaşırtıcı manzara karşısında neredeyse Müslüman olacaktı. Bedir Savaşı'nda müşriklerin ileri gelenlerinden Ebu Leheb kendi yerine komutan olarak As bin Hişam'ı göndermişti. Kendisi de savaşın haberlerini sabırsızlıkla bekliyordu. Nihayet inkarcı Kureyş'in hezimet haberleri gelmeye başladı. Bir gün Ebu Leheb Kureyş'ten bir toplulukla beraber Zemzem kuyusunun başında oturuyorlardı. Bu sırada kendilerine doğru bir atlının gelmekte olduğunu, yaklaşınca da onun Ebu Sufyan bin Haris olduğunu gördüler. Ebu Leheb onu selam vermeye bile fırsat bırakmadan yanına çağırdı. Ey kardeşimin oğlu, bana gel. Yemin ederim ki sende haberler vardır. Ordumuzun durumu nasıl, bize anlat.
Ebu Sufyan şöyle cevap verdi. Allah'a yemin olsun ki bizim karşılaştığımız boyunlarımızı kendilerine teslim ettiğimiz bir kavimden başkası değildir. Onlar da bizden dilediklerini öldürüp dilediklerini esir ediyorlar. Allah'a yemin olsun ki Kureyş'i ayıplamadım. Alaca atlar üzerinde beyaz renkte öyle insanlarla karşılaştık ki boyları gökyüzü ile yeryüzü arasını kaplıyordu. Bildiğim hiçbir şeye benzemiyorlardı ve önlerinde hiçbir şey duramazdı. Ebu Sufyan aslında bu anlattıklarıyla Resulallah ve Müslümanlarla birlikte savaşan melekleri tarif ediyordu. Fakat henüz o gün gördüklerine rağmen kalbi Müslüman olmamıştı. Şüphe gerçeğe giden bir yoldur. Ebu Sufyan'ın şüpheleri de ne kadar kuvvetliyse bir gün gelecek, gerçeğe olan inancı da o denli kuvvetli ve sağlam olacaktı. Nihayet onun da gerçeği kavradığı ve hidayete erdiği gün gelmişti artık. Ve gördüğümüz gibi o da alemlerin Rabbine teslim oldu. Ve Ebu Sufyan Müslümanlığının ilk zamanlarında iyi bir kul ve mücahit olarak adeta zamanla yarışmaya başladı. Çünkü geçmişin kötü izlerini bir an evvel silmek ve kaybetmesine karşılık olarak daha fazla kazanmak istiyordu. Nitekim Mekke'nin fethinden sonra bütün savaşlara Resulallah ile birlikte katıldı ve Huneyn Savaşı. Müşrikler pusu kurmuşlar, hiç beklenmedik bir anda İslam ordusuna saldırarak kuşatma altına almışlardı. İslam ordusu bozguna uğrar gibi olmuştu. Bunun üzerine Resulallah orduya şöyle haykırarak onu tekrar toparlamıştı. İnsanlar, ben peygamberim, bu sözümde doğruyum. Abdülmuttalib'in oğluyum. İşte bu tehlikeli anlarda ani saldırı karşısında direncini kaybetmeden Resulullah'ın etrafında sebatla mücadele eden bir topluluk bulunuyordu. Ebu Sufyan bin Haris ve oğlu Cafer de onlardandı. Resulullah'ın bineğinin yularından tutuyordu. O anda anladı ki ne zamandır aradığı fırsat kendisine doğmuştu. Allah yolunda şehit olarak hem de Resulullah'ın gözü önünde nezrini yerine getirmenin işte tam sırasıydı. Bineğin yularını sol eline aldı, sağ eliyle kılıcını müşrik kanı akıtmak üzere kıyasıya savuruyordu. Artık Müslümanlar Hazreti Peygamber'in etrafında savaşmak üzere tekrar dönmüşlerdi ve Allah da onlara zaferi nasip etmişti. Savaş sona erip ortalık durulunca Resulallah ona dua etti ve şöyle dedi. Kim bu? Kardeşim Ebu Sufyan, öyle mi? Ebu Sufyan, Resulullah'ın kendisine kardeşim diye hitap etmesi karşısında sevinçten ve mutluluktan neredeyse uçacaktı. Hemen Resulullah'ın ayaklarına kapanarak öpmeye, gözyaşları ile onları sulamaya başladı.
Sonra şairane duyguları harekete geçti ve bir şükran-ı nimet olarak Allah'ın kendisine ihsan etmiş olduğu cesaret ve başarı ile ilgili şunları söyledi. Kab ve Amir kabileleri gördüler ki Huneyn sabahı herkes boyun eğdiği zaman ben savaşın kardeşiydim. Ve en şiddetli anında savaşın Resulullah'ın önünde sarsılmadan duruyordum. Allah'tan her şeyin dönüp dolaşıp kendisine varacağı çok merhametli Allah'tan sevabını umarak. Ebu Sufyan bundan sonra tamamen kulluğa ve ibadete yöneldi. Resulullah'ın ahirette irtihalinden sonra ona kavuşma arzusuyla ölüme bağlandı ve yaşadığı günleri adeta bir vuslat olarak gördüğü ölümü arzu ederek geçirdi. Ve bir gün insanlar onu Baki kabristanlığında kabir kazarken gördüler. Yaptığı bu işten dolayı şaşıranlara kendi kabrimi hazırlıyorum diye karşılık verdi. Bu olaydan sadece 3 gün sonra ölüm döşeğinde yatıyordu. Çoluk çocuğu etrafında durup ağlıyordu. Bir ara gözlerini açtı ve her işini tamamlamış olmanın huzuru içinde onlara şöyle dedi. Benim için ağlamayın. Çünkü ben Müslüman olduktan sonra herhangi bir hatadan dolayı kınanmadım. Ve başı göğsüne düşmeden önce veda selamı vermek üzere başını son kez yukarı kaldırdı ve Allah'ın rahmetine kavuştu. Rabbim bütün hikmete ermemiş, hidayete ermemiş kardeşlerimize hayırlı hikmetler nasip eylesin. Rabbim bizleri Müslüman olarak dünyaya getirmiş, binlerce kez hamdolsun. Gene Müslüman olarak da Muhammed'ine götürsün inşallah. Rabbim hidayete ermemiş bütün kullarına da inşallah Rahman ismiyle, Rahim ismiyle tecelli ederek herkesin gönlüne hikmeti, hidayeti yerleştirsin inşallah diyorum. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum.